on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü yine sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz bu özel günde. Evde e, devam ediyoruz spora, hayata. on dokuz Mayıs'ı da evde kutluyoruz. Büyük bir coşkuyla her zamanki gibi elbette kutluyoruz ve bugün çok özel e, iki konuğum var. Toprak Razgatlıoğlu, milli motosikletçimiz, e, gururlarımızdan kendisi. Toprak, hoş geldin.
Hoş bulduk, herkese merhaba.
Merhabalar tekrar. Ve Efe Okur, e, genç sporcu adaylarımızdan. O da bir e, motor sporları tutkunu. Genç yaşta e, kendisini spora vermiş bir isim. Efe, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi tabii e, Evde on dokuz Mayıs etiketiyle videolar oluşturuldu. Bu videolar gönderildi. En çok Efe'nin de videosu beğenildi. Toprak, tabii senin başarıların ortada, yapmak istediklerin ortada. E, Efe ile başlayacağım. Hem videoyu attı hem e, yapmak istediklerini dile getirdi ama biraz anlatır mısın Efe? Hem işte Toprak abini hem motor sporlarına olan tutkunu, bu videoyu biraz dinleyelim senden.
Bu sene on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı evlerimizde kutlayacağız. Evde spor yap, evde hayat var. Ben Toprak abim gibi iyi bir sporcu olmak istiyorum. Ondan sonra Toprak abim gibi motocross dünya şampiyonasına katılmak istiyorum. Avrupa birincisi olmak istiyorum. Ve başarılı bir sporcu olmak istiyorum.
İnşallah olur. Şimdi Toprak, e,
Allah.
Abilerim gibi.
tabii sen de Kenan Sofuoğlu gibi çok özel bir sporcuyla beraber çalıştın, kendini geliştirdin. Uluslararası anlamda dünyada gidilebilecek en iyi takımlardan birine e, transfer oldun. E, ortada başarıların var, hedeflerin var. Bir sonraki şampiyon olarak e, seni gösteriyor birçok otorite. İnşallah bunlar olacak. E, hem e, bir genç sporcu adayı var yanında, hem senin şu ana kadar başardıkların var. Şu anda da evdeyiz. Biraz hislerini ve yaşamı anlatabilir misin?
Tabii ki de ya şu anda hislerim aslında e, yani bizim sezonumuz aslında çok güzel başladı. E, çok güzel bir ilk yarış yaptım ama daha sonrasında bu koronadan dolayı e, her şey iptal oldu. Yani dünya durdu. E, tek isteğim şu anda yarışların tekrar başlaması ve e, Türkiye'ye çok güzel başarılar veyahut da e, çok güzel şampiyonluklar kazandırmak istiyoruz. E, dediğim gibi benim en büyük hayalim şu anki yarıştığım yerde dünya şampiyonu olmak.
Daha öncesindeki hayalimiz zaten birincilik almaktı. Onu e, başarıyla yerine getirdik ve şu anki hedefimiz artık dünya şampiyonu olmak. E, bunun için zaten elimizden geleni yapacağız. E, Kenan abi bizlere çok güzel öncülük yaptı. E, onların, onun izinden aslında buralara çok kolay bir şekilde geldik. E, biz de zaten gençler için elimizden geleni, geleni yapıyoruz. Çünkü Kenan abi artık yarışları bıraktı. E, tabii ki de hepimiz de tekrardan ilgileniyor. E, biz de yani ben Kenan abiden sonra tabii yine dünya şampiyonasında yarışıyorum ama e, bizler de gençler için bir yol açmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, Efe'nin de ne güzel, çok güzel hayalleri var. İnşallah o hayallere ulaşır. E, tabii ki de zor, gerçekten kolay bir şey değil. Belki söylerken kolay gibi geliyor ama dünya şampiyonaları gerçekten zor bir yer. E, ben daha öncesinde tabii ki de Efe gibi bir sürü hayallerim vardı. E, yavaş yavaş hepsini yerine getiriyorum. Ama bu hiçbir zaman da kolay olmuyor. Bir yerden sonra zaten e, bu zorlukları yani gerçekten çok zor şekilde aşıyorsunuz. O yüzden e, inanıyorum ki Efe güzel çalışmalarla, güzel antrenmanlarla kendisini geliştirerek o hedeflerine, hayallerine ulaşacaktır.
Şimdi Toprak, e, bu zorluklardan bahsettim. Ben de bir motor sporları aşığı olarak ve yerinde birçok Grand Prix takip etmiş bir gazeteci olarak e, biraz e, tabii o aşma konusunda elden tutmanın önemine, o e, işte lideri takip etmenin öneminin ne kadar e, üst seviyede olduğuna vakıfım. Bu bağlamda ne gibi öneriler vermek istersin? Hem Efe var burada, Efe Okur var. İşte ailesi, babası destek oluyor biliyoruz. Hem aile hem çevrenin önemine ve ona vereceğin tavsiyelere kulak vermek isteriz şu an.
Şöyle, e, motosporlarında aile yarışlara başlatmadıktan sonra zaten bir şey olmuyor. Çünkü gerçekten çok pahalı bir spor. E, ayrıyetten ailenin desteği çok önemli bu konuda. E, ben de babamın sayesinde zaten bir yerlere kadar geldim. Bir yerlerden sonra e, federasyonun veyahut da Kenan abinin yardımıyla daha güzel yerlere geçiyoruz. E, yani demem o ki önemli olan zaten aileyle beraber başlamak. Çünkü ailenin desteği çok önemli. Yani yarışlara gitmen için bir de ufak yaşta başlaması gerekiyor. Efe Okur zaten çok güzel e, yaşlarda başlamış ve e, daha güzel yerlere gelecek inanıyorum. E, daha sonrasında zaten yaş geçtikçe, güzel başarılar elde ettikçe daha farklı yollar açılıyor. E, daha güzel yerlere geliyorsunuz. E, ayrıyetten daha güzel takımlarla anlaşma yapıyorsunuz. Yani ben kendim iki bin on dörde kadar e, hiçbir takımla anlaşma gibi tarzı bir şeyler yapmamıştım. Sadece yarışlara gidip e, başarı almaya çalışmıştım. E, bundan önce Almanya'da yarıştım. Daha sonrasında Red Bull Rookies Cup iki yüz elli C C sınıfında yarışmıştım. E, Ve iki bin on beşte gerçekten bir takımla anlaşma imzalamıştım. E, yani demem o ki ilk başta zaten yavaş yavaş basamakları çıkarak bir yerlere kadar geldikten sonra, e, daha farklı yollar açılıyor. Ve, e, gerçekten büyük takımlarla anlaşma yapmaya başlıyorsunuz. Ama, e, bu tabii ki de hemen olacak bir şey değil. Çünkü ben yaklaşık altı yaşından beri motosiklete biniyorum. beş altı yaşlarında motosiklete binmeye başladım. E, yani on sekiz yaşlarında, on dokuz yaşlarında gerçekten bir takımla anlaşma yaptım. Bundan öncesinde hem Türkiye'de hem de yurt dışında birçok yarışlarım oldu. O yüzden uzun bir yol var. Uzun bir yolda tek, e, aslında düşünmemiz gereken güzel başarılar ve başarıların ardından çok güzel anlaşmalar ve, e, çok güzel yerlere geleceğimize inanıyorum.
İnşallah. Şimdi Efe sana dönelim. Ee, arkanda kupalar da var. Ee, Toprak abini de dinledin. Ee, tavsiyeleri de alıyorsun. Takip ettiğini de biliyorum. Ee, çalışmaların nasıl gidiyor? Babanın önemli desteği olduğunu da biliyorum. O kupalar hangi kupalar? Onları da bize anlatır mısın?
O kupalar benim girdiğim yarışlardan kazandığım kupalar. İçinde ilk, ilk girdiğim yarıştan ilk girdiğim yarışta üçüncü olduğum kupa da var ama onu bulamıyorum çok kupa olduğu için şu an. İnşallah bulabilirim bir ara. Dün, Türkiye şampiyonlukları da var. Toprak abim gibi iyi bir sporcu da olmak istiyorum yine. Tabii ki.
Sıkıldın mı evde? Sıkıldın mı evde?
Evet, evde sıkılmaz mıyım?
Evde çok sıkılmış ya. Baksana abi. Evde bayağı bir sıkılmış.
Ya.
Motora
Artık
Evde sıkılmaz mıyım?
binmesi lazım onun.
artık antrenmanı yapması lazım.
Aynen.
Ya bu tabii motor sporları e, makinayla insanın mükemmel uyumunun ortaya çıkması gereken bir süreç olduğu için e, aslında bu zor, e, bu korona sürecinde de herhalde antrenmanlar da biraz zorluyordur.
Evet.
Toprak ne diyorsun şimdi? Hani Efe de sıkıldı tabii.
Ya şöyle,
Herkes artık bu düşüncede ama e, biraz da sabretmek de lazım, o da gerçek.
şimdi şöyle benim bir güzel şansım var ki Kenan abinin pisti, e, güzel bir imkan aslında bizim için. Kenan abi pisti çok yakın. Sakarya'da yaşıyorum ben. E, yani sokağa çıkma yasağı olmadıkça zaten ben piste gidiyorum neredeyse her gün. Çünkü şehir içinde yapacak hiçbir şey yok. Her yer kapalı. E, bu yüzden piste gidiyorum.
Doğru.
Piste zaten Kenan abiyle beraber oluyoruz. Yani daha başka kimse olmuyor. Ve kapıyı kilitliyoruz piste. E, zaman geçmediği için de antrenman yapıyoruz. E, bizim için çok güzel bir şey oldu. Çünkü biz normalde de zaten hep piste gideriz. Antrenman yaparız. E, şimdi de bir şey değişmedi. Piste gidip antrenman yapıyoruz. E, yani demem o ki bir piste gidiyoruz, bir de eve geliyoruz. E, yine de çok kötü değil, güzel ama dışarı çıkma yasağı olduğunda gerçekten çok sıkılıyorum evde. Şimdi dört gün dışarı çıkma yasağı var. E, yani evde yapacak hiçbir şey yok. O yüzden, e, Efe'yi de şimdi anlıyorum. Onların daha da kötü. Ben yine yirmi üç yaşındayım. Yani dışarı çıkma yasağı olmadıktan sonra da ben dışarı çıkabiliyorum. Onların yaş küçük olduğu için dışarı çıkamıyorlar.
E, yani dışarı çıkabilse belki gidip o da antrenman yapacak, motora binecek. Çünkü şunu anlatayım. Yani motosiklet sporuyla uğraşanlar gerçekten yani motora ara verdiklerinde yani insan nasıl acıkır yemek yemeyince? Şu an aynı hissi yaşayabiliyoruz. Yani o da şu an motor sürmeye acıktı. Gerçekten yani motora binse şu an normalinden daha da iyi motosiklet sürecek. Çünkü e, ben bunu yarışlarda da çok deniyorum. Antrenmanlarda e, yani tamam antrenman yapıyoruz her gün ama böyle bir iki hafta, üç hafta ara verdikten sonra öyle bir motoru özlüyorsunuz ki normal kullanmanızdan daha da güzel motosiklet kullanıyorsunuz. Yani e, Efe'yi hemen bir şekilde şu korona muhabbeti bittikten sonra motora bindirmemiz lazım.
<laughs> Özledin mi Efe? Ne kadar özledin?
Motora binmeyi ben de çok özledim. İnşallah yakında binebilirim. Biraz İran'da yasaklar kalkacak diyorlar. Bakalım kalkarsa direkt parkura koşacağız.
Hayırlısı.
İnşallah kalkar.
Evde nasıl evde nasıl gidiyor çalışmalar? Ee, orada işte nelerle uğraşıyorsun? Zaman nasıl geçiyor hakikaten? Biraz anlatsana bize Efe.
Evde zaman yani spor yaparak, oyun oynayarak, ders çalışarak geçiyor.
Güzel.
Ne oynuyorsun?
Dersler nasıl gidiyor?
Oyun ne oynuyorsun?
Ben de onu soracaktım da şimdi ayıp olmasın diye önce dersler nasıl gidiyor diye.
Evet.
Abi bak şunu anla. Sen dersleri soruyorsun, ben oyunu soruyorum direkt.
<laughs> Ben de ayıp olmasın diye önce dersleri sordum. Yoksa ben de hangi oyun oynuyor diye soracaktım.
Efe istediğinden cevap ver.
Hangi oyun peki? Oradan devam. <laughs> Efe hangi oyun oynuyorsun?
Efendim?
Hangi oyunu oynuyorsun?
Ben çok oyun oynuyorum. P U B G oynuyorum. Ee, Battlefield dört oynuyorum bazen. Call of Duty.
Ha, Call of Duty bende. Sende var mı Call of Duty Toprak?
Savaş oyunları oynuyorum.
Ne?
Bende Call of Duty var. Warzone oynuyorum ben.
Ha, güzel.
Yeni çıktı o zaten. O çok güzel. P U B G gibi.
Evet.
Bir de C S G O işte. Counter herkesin bildiği.
Evet.
Bende işte Call of, Call of Duty, FIFA, N B A ve Formula bir. Bak bu oyunlar yüklü. Bir de ha bir de şey yüklü işte.
Ben de bir de M X G P üç yüklü. M
Hangisi?
Motocross oyunu.
X G P dört.
Aa, motocross oyunu. Güzel oyun.
E, M X G P iki bin on dokuz istiyorum ama indirime girmeden almayacağım diyor babam.
Peki. Ya inşallah şu korona muhabbeti süreci e, biter.
üç yüz lira.
E, bu sohbeti daha güzel böyle pistte, siz motorlarınızın başındayken ben de yanınızdayken daha güzel bir şekilde e, daha ruhu içindeyken yarışın tekrar yapabiliriz.
Aynen.
Toprak, e, son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Son olarak Efe için söyleyeyim. Efe'cim kendine iyi bak. Oyunlara devam et. Derslerine de çalış. O da çok önemli. Ayrıyetten e, umut ediyorum ki kısa zamanda biter de sen de motoruna kavuşursun.
Evet.
Çünkü bir motorcu olarak anlayabiliyorum uzak kalan, motosiklet binmeye uzak kalan insanın nasıl bir e, psikolojik içinde olduğunu.
Ben
O yüzden e, kısa bir zamanda inşallah motora tekrar dönersin.
Evet Toprak abi, ben de kısa bir zamanda motora döndükten sonra seninle binmek istiyorum. Hem cross'ta hem...
Sana sözüm, buradan sana sözüm olsun. Bu korona bitsin. E, sonrasında geleceğim. Zaten Şakir abi hep beraber motosiklete bineriz. Orada beraber e, motocross parkuruna da çıkarız.
Tamam.
Zaten Şakir abimi de görmek istiyorum.
Tamam.
Ona da sen selam da iletirsin Şakir abi.
Tamam.
Şakir Şenkalaycı. Motocross'ta bir efsanedir aslında Türkiye'de.
Evet. Türkiye şampiyonu. Efsane.
Aynen.
Ya gerçekten
Görüşürüz.
Yakında görüşmek üzere.
o zaman bu sözü aldık.
Görüşürüz.
Korona bittikten sonra hep beraber pistteyiz. Ee,
Evet.
Aynen.
Toprak Razgatlıoğlu, Efe Okur, ben Deniz karşınızda olacağız. Ee, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Toprak başarılar.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Çok sağ olun. Başarılar. Efe dikkat et kendine. Herkese selamlar. İyi bayramlar efendim.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi bayramlar. Sağ olun.
İyi bayramlar.